Şu anda içinde bulunduğumuz bina aslında fabrikanın ana üretim binası olarak kullanılan bir bina. Ee, yaklaşık yedi bin iki yüz metrekare alana sahip. Şu anda Arkeoloji ve Etnografya Müzesi olarak işlevlendirilerek e, içerisinde e, İzmir ve çevresi buluntularından yer alan yaklaşık altı bin kadar eserin sergilendiği, yeni nesil çağdaş müzecilik anlayışıyla sergilendiği bir müzeye dönüştürüldü. Burada e, pek çoğu İzmir Arkeoloji Müzesi deposunda veya teşhirinde yer alan eserlerimiz, e, biz dediğiniz gibi kaynağımız çok, İzmir çok zengin bu anlamda. Bu kültürel zenginliği de buraya taşımış olduk. E, depolarımızda bulunan eserlerimiz veya teşhirinde bulunan eserlerimiz yine çevreden, Aydın'dan, Manisa'dan e, eserlerimiz burada ziyaretçilerini bekliyorlar.
Onlar nereden bulundu? Nereden geldi? Onlar da mı?
Ege'nin en büyük Atatürk İhtisas Kütüphanesi'ne ev sahipliği yapıyor fabrikamız. Bu açıdan çok kıymetli. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e adanan kütüphanemizde Atatürk dönemine ve Kurtuluş Savaşı dönemine ait pek çok kaynak bulunmakta. Yaklaşık on bin eser yer almakta, kullanıcıların hizmetine sunulmakta. Yine özel bir koleksiyondan oluşan İzmir Türk Dünyası Müzik ve İhtisas Kütüphanesi, Bakanlığımız ses sanatçısı Ümit Yazıcı tarafından bağışlanan özel bir koleksiyon. İçerisinde kitaplar, notalar, dergi, mecmua, gazete gibi eserleri barındırıyor. İlgililerini bekliyor.
Siz bunu ne olarak biliyorsunuz? Siz bunu
Kültür ve Sanat Fabrikamızda her yaştan insanları, ziyaretçilerimizi kültür ve sanatla buluşturmayı hedefliyoruz. Doğrusunu isterseniz zaten fabrikamız yirmi metre, yirmi bin metrekare kapalı alan ve dokuz bin iki yüz metrekare açık peyzaj ve rekreasyon alanlarına sahip. Kentin yeni bir cazibe merkezi haline dönüşmüş durumda. E, aynı zamanda sürdürülebilirlik bir e, bizim sertifikamız da var bu arada, uluslararası bir biyosfer sertifikamız var. Binanın kendisinin zaten özgün malzemelerin ve orijinal malzemelerin de e, kullanımına hassasiyet gösterilerek gerçekleştirildiği bir renovasyon ve restorasyon sonucunda hem de yeniden işlevlendirilmesi bu sürdürülebilirlik kapsamında değerlendirilebilir. E, kentlinin e, ana kentin ana aksında yer alması, kolay ulaşılabilir bir e, destinasyonda yer alması açısından da fabrika çok önemli. Fabrikamızda bileşenlerimiz çok çok, hepsi birbirinden kıymetli bakanlığımızın birimleri hizmet veriyorlar. İzmir Resim ve Heykel Müzesi e, fabrikanın ikinci ana büyük binasını aslında kapsıyor. E, müzede dört ana galeri, iki geçici sergi salonumuz yer alıyor. E, Tanzimat döneminden e, günümüz çağdaş sanatlarına kadar pek çok sanatçının pek çok e, seçkin eseri e, sanatseverlerle buluşuyor.